Zürafalar hakkında on ilginç bilgi. Dünyanın en uzun kara hayvanı. Zürafalar, ortalama beş ila altı metre boyuyla dünyanın en uzun kara hayvanıdır. Erkekler, dişilere göre daha uzundur. Boyunlarındaki sır. Zürafaların boynu çok uzundur, ancak diğer memeliler gibi sadece yedi boyun omuru vardır. Her omur yaklaşık otuz santimetre uzunluğundadır. Güçlü bir kalbe sahiptirler. Kalpleri yaklaşık on bir kilogram ağırlığında ve altmış santimetre uzunluğundadır. Güçlü kasları sayesinde kanı başlarına kadar pompalayabilir. Çok az uyurlar. Zürafalar günde sadece otuz dakika ila iki saat arasında uyurlar. Çoğu zaman ayakta, bazen de yere çökerek kısa süreli uyurlar. Dilleri uzun ve dayanıklıdır. Dilleri kırk beş ila elli santimetre uzunluğundadır ve mavik siyah renktedir. Dillerini güneşten korur ve dikenli akasya yapraklarını yemelerine yardımcı olur. Sessiz ama iletişim kurarlar. Genellikle sessiz sanılırlar, ancak inleyebilir, homurdanabilir ve hırlayabilirler.
Come giraffe, come come.
Ayrıca düşük frekanslı seslerle birbirleriyle iletişim kurarlar. Su içmeleri zordur. Uzun boyunlarına rağmen su içerken bacaklarını açmak veya diz çökmek zorundadırlar. Bu pozisyonda yırtıcılara karşı savunmasız kalırlar. Tekmeleri çok güçlüdür. Bir zürafanın tekmesi bir aslanı bile öldürebilir. Güçlü bacakları ve sert toynakları sayesinde kendilerini koruyabilirler. Yavrular annesine çok bağlıdır. Yavru zürafalar doğduklarında yaklaşık bir nokta sekiz metre boyunda ve elli kilogram ağırlığındadır. Anneleri, onları iki yıl boyunca koruyarak büyütür. Hem yalnız hem de sürü halinde yaşayabilirler. Zürafalar bazen yalnız, bazen de on ila yirmi bireylik gruplar halinde dolaşır. Sabit bir sürü yapıları yoktur.